İçini yersun, dışını aynı fiyatla satarsın. Yahudiler iş hayatında gösterdikleri başarıları ile anılır ve tanınırlar. Dünyada her iş merkezinde Yahudi bulunur. İlginçtir. Karadeniz'de bir tek Yahudi yoktur. Bunun sebebini şöyle anlatırlar. Trabzon'un ticaret merkezlerinden biri olduğu zamanlarda Yahudinin biri Trabzon'a gelir. Vapurdan inmeden yoklamalar başlar. Vapura gelen 11-12 yaşlarında bir çocuğa der ki, al şu kuruşu, bana öyle bir şey getir ki içini yiyeyim, dışını aynı fiyatla satabileyim. Çocuk, peki der gider. Bir müddet sonra geri gelir, Yahudinin önüne bir işkembe bırakarak, işte bey, bunun içini yersun, dışını da aynı fiyatta satarsın der. Bu durum karşısında Yahudi burada bize iş yok diyerek aynı vapurla geldiği yere geri döner.